Kışlıklar gardıroplardan çıkarıldı ama bir hafta on gün daha ihtiyaç olmayacak kışlıklara, çünkü pastırma yazı geldi. Sıcaklıklar yurt genelinde sekiz dereceye kadar arttı. Pastırma yazı hafta boyunca devam edecek.
Kış beklerken yaz geldi.
Aynen, biraz öyle oldu valla.
Ne deniyor bu havalara?
Pastırma sıcakları.
Biraz sarımsaklı galiba.
Ay, hiç sevmem.
Bu ne biliyor musun peki?
Bu? Bilmiyorum ben, Allah Allah.
Pastırma yazı geldi. Güneşi gören kendini dışarı attı.
Vallahi çok güzel hava, biz de geziyoruz.
Sıcaklık yurt genelinde sekiz dereceye kadar arttı.
Ne deniyor bu havalara?
Pastırma yazı. Aa, vallahi görmeden söyledim, gördünüz mü? <laughs> Pastırma mı kazandım yoksa bir paket? <laughs>
Bu hafta yağış beklenmiyor. Rüzgarın da hafif kuvvetli eseceği tahmin ediliyor.
Bu havalara neden pastırma sıcakları deniyor sizce?
Sıcaklar bu havalarda pastırdığı için mi pastırma yazıyor acaba?
Ne bileyim, bilemedim.
Gündüz güneşte kurutulan pastırmalar gece hava sıcaklığının sıfır dereceye kadar düşmesiyle daha da lezzetlenir. Yani bu havalar tam da pastırma havaları.
Etin tam kuruması için, kıvamını alması için iyi bir hava yani.
Bu tabir sadece bizde yok. Dünyanın birçok yerinde bu dönem yaşanıyor aslında. Almanya'da bu döneme koca karı yazı deniliyor. Amerika'da ise yerli yazı olarak adlandırılıyor.
Küçükten bu yaşıma kadar pastırma yazı deyip duruyorlar. Önündeki nedir? Pastırma işte.
Nerede yaşıyorsunuz?
Avustralya'da.
Kış gelirken böyle bir sıcak hava oluyor mu?
Olur tabii.
Gece soğuk, gündüz sıcak havaya da dikkat etmek lazım. Güneşe aldanıp sakın ha hasta olmayın. Yazlıkları kaldırdınız mı?
Evet.
Yaz geldi yeniden.
Geri çıkartırım yani, sorun yok.